Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tarih Osmanlı oyuncusuna hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar Osman Gazi oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazartesi Zapti Osmanlı'yı atamadım, kusura bakmayın. Hastane işlerim falan vardı maalesef. Biraz sakatlandık tabi. Evet arkadaşlar, çarşamba gününü aldım. Zapti Osmanlı'nın finalini çekeceğim arkadaşlar. Maalesef pazartesi günü video gelemedi. Bugün bunu çekip salı günü gecesinde atacağım arkadaşlar. Allah izin verirse Ramazan'da da güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız inşallah. Ramazan'dan sonra arkadaşlar, bayramdan sonra inşallah PlayStation 3 için dropet midir nedir bir şey var böyle, telefon tutucu. Dropet miydi böyle çubuklu bir şey var arkadaşlar. Çubuklu bir şey sipariş edeceğim Trendyol'dan. Trendyol'dan evet arkadaşlar. PlayStation 3 için böyle telefon tutucu bir şey. Artık güzel bir oyunlar böyle PS3'ten. Yani benim elimde PS3 videolar çekeceğiz artık hani yarım saat mi sürer, bir saat mi sürer bilemem artık. Daha iyi bir gelişmek için Allah izin verirse 1000 abone çok olmak istiyorum arkadaşlar. Sizin şeyinizle haydi çok uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Bir sonraki sezonda arkadaşlar Ertuğrul Gazi 3'ü çekelim. Ondan sonra da Vikingler diye bir bölüm var. Vikingler'de çekelim. Haydi 7. bölüme geçelim. Otağını koru ve solda dur. Püskürt diye bir şey çıktı. Hadi yapalım arkadaşlar. Ya zaten bir vuruyorum 4-5 kişi birden gidiyor kılıçla.
Şu başlar olmalı. Evet arkadaşlar, bir altın aldık. Bu kadardı. 8. bölümünde hoca var. Hocayı da yaparız. Perşembe günü Ramazan. Evet arkadaşlar. Bundan sonra videolar saat kaçta gelsin diyelim. <clears throat> Saat 9'da atacağım arkadaşlar. Tüm videoları akşam 21.00'da atacağım. Yani 9'da her gün video gelecek. Evet arkadaşlar. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yakında çok gelişeceğiz. Hoşçakalın, bay bay.